Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir kötü olay karşılandı bizde. Nedir bu olay? Biz normal gene videoyu açtık şehir yapma diye araya falan boşluk koyduk. İki tane normal villa yapacaktık ancak kaydı başlatmışım. Ama gerizekalı gibi oyun penceresini başka bir oyuna ayarlamışım, ondan olmadı. Yani birazcık şey oldu. Kaydın çeyreği çekilmedi. Yani ama sorun olmaz inşallah çünkü zaten villaya başlamadık bile, temel atıyorduk sadece. Villa yapıyoruz iki tane. Yap kapışması gibi birazcık. Ama şehir yapıyorum da. Bu arada karakterlerimiz nasıl beyler? Gel Bayram. Ben pembeyim, o yeşil. Gerçek erkek rengiyim ben.
Here we go.
Invincible.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
1 0 clear.
Ay, iyi yaptığın iyi oldu.
Ya şeref.
O 170 yani. Ne yaptın? <laughs> Savaş depolaması mı yaptın? Evet arkadaşlar, geldik. Evleri yaptık. Size çoğunluğu hızlandırarak gördünüz.
Evet.
Bayağı yaptık.
Aradaki konuşmayı çünkü duymak istemezsiniz.
Birazcık fazla kabaydık.
Muhammed kabaydı da sonra.
Hı hı. O zaman ilk aynen benimkini izleyiciler gördü biraz.
İlk önce gel benim. Ama dur bekle, sen gitme. Ben gezdireceğim seni. Gel yanıma. Gel yanıma. Sakın gitme bir yere, tamam mı? Burada çöp kovalarımız var. Burada Mino var. Mino.
Ha.
Bak. Mino.
Mine.
Burada posta kutusu var. Vurma lan köpeğe.
Hı.
Köpeğime vuranı öldürürüm.
<laughs> Lan geldim zaten ben.
Heh. Gel buradan içeri girin. Burada güzel dekoratif bitkilerimiz var.
Oh my god.
Şu yandaki enayiden çalalım. Buralara bakın işte böyle eşyalar var.
Bu ne amına koyayım?
Sonra gel kata çıkalım.
Bu ne? Bu merdiven ne amına?
O merdiven ilk defa mı görüyorum? Seninki iki boyutlu merdiven. Burada benim odam var gördüğünüz gibi. Burada günlüklerim var. Burada bakın video falan çekiyorum. Burada kendim.
Oh!
Ya Muhammed. Eve zarar verme kardeşim. Tamam mı? Burada işte oynadığım figürler falan var.
Hmm.
Burada yatağım. Burada havuzum var. En iyi detay. Bak. Gir içeri. En alta git. Böyle buradan dünya sonunu görebiliyorum.
Ha, iyi. Biraz fazla büyük olmamış mı?
Gel burada. Burada böyle şeyde bak şurada da gardırobumuz var.
Ha beni sıkıştırdın.
Burada kıyafet. Gel. Gel burada.
Oh mis gibi. Ha buradan da geçiş var buraya.
Neredesin lan?
Güzel.
Neredesin ama?
Buradayım.
Neredesin?
Bu gardırobundayım. Gel.
Hadi.
Buradan da buraya geçiş varmış. Güzelmiş.
Evet.
Sandıkta ne var?
Gel.
Boş.
Gel. Buraya da gel. Allah belanı geçemiyorum. Gel burada da tuvaletimiz var.
Hocam neden bura boş?
Havada işimizi görüyoruz.
Ya bak ama gel bir, gel bir. Ya bak ben senin yerinde olsaydım bak sadece bir yorum yapacağım. Şöyle yapardım. Gel bir buraya.
Ne la buradayım zaten şu an.
Ha bak ne yapardım biliyor musun? Şuradan şurayı komple kapatırdım. Veya bak ne yapardım biliyor musun? Şuradan kapatırdım. Hem birazcık daha yerin olurdu hem de güzel şey olurdu.
Yok böyle iyi. Birisi dışarıda hava falan almak isterse. Burada şey yapıyoruz burada.
Oh.
Şişeye oturup çekiyoruz.
Hayır, hayır hayır buradan direkt çiçeğiyle işleyebiliyoruz bence.
Aynen. Yani orada çamaşır makinesi falan var. Arka bahçeye geçelim.
Bir dakika geçemiyorum ben.
Burada mutfağımız var. Gördüğünüz gibi.
Evi biraz dar yapmışsın. Onun dışında her şey güzel bence.
Burada böyle. Burada Muhammed'in benden çaldığı kamplar var.
Ben bak bence ben anladım zaten burayı.
Şurada.
Anladım. Güzel. Güzel yapmışsın ama biraz boş kullanmışsın depolamayı. Mesela bak şurayı birazcık uzatıp daha güzel yapabilirdin. Bence.
Lan ne koyayım, aklıma bir şey gelmedi.
Gene koyacaklarını yani de biraz büyük olurdu ev. Ferah olurdu.
Senin evi göreceğiz. Senin evi göreceğiz.
Gel yanıma.
Gel.
Gel böyle buraya gel. Öncelikle burada güzel bir havuzumuz var, minimal.
Benimki daha büyük.
En iyisi burada şeylerimiz var.
Aynısı benim.
Kola falan. Bunu bayramın benden çaldığı şeyler var. Sonra içeriye giriyoruz buradan.
Orada da <laughs> o bu ne biçim içeri gir.
<laughs>
Bak ben de mesela benimki daha iyi, kabul et şimdi.
Kıyaslama değil, önce bir anlatayım. Burada buzdolabı falan var.
Nere?
Sonra normal, minimal.
Bura nere?
Tuvalet. Oradan çıkmayalım. Oradan da çıkılabilir.
Çıktım. Hoş geldiniz.
Burada giyinme odası. Her neyse orada cam var.
Buradaki gardırop açılmıyor.
Açılıyor.
Çünkü önüne yo açılmıyor.
Aa, evet bazıları açılmıyordur.
Çünkü yapım hatası var burada. Yani
Öyle. Burada da hem bilgisayarım her şeyim var.
arka bahçeye bakalım.
Ya bak onu geri koy.
<laughs> Kaskımı giy.
Burada güzel oturma yerlerimiz var.
Ev.
Kendimiz yaptığımız çorba. Götüm yanıyor.
Ev benden çaldın.
Burada bir oturma mekanımız var. Sandalyelerimiz daha konforludur seninkinden. Burada çadır falan var.
Benden çaldın. Oha, ateşi bile benden çalmış adam.
<laughs> Öyleydi evim.
Yani benim
Ya benim evim daha minimal ama seninki de güzel. Ben kimseye şey yapmıyorum.
evet,
Senin de güzel ama senin birazcık daha yerin bol olsaydı ev daha ferah olurdu, güzel olurdu diyorum.
ben yap. Lan neyini
Mm-mm.
Evimi çoğaltayım.
Mm-mm. Bak gel bir. Bak mesela hadi bura neyse de mesela bak şuraya biraz dar olmuş. Mesela bak bu kamerayı buradan alıp mesela atıyorum, bir dakika çekil. Buraya koysaydın daha güzel olabilirdi bak mesela. Onun dışında bak bir dakika gel bir bak, sadece fikir sunuyorum ben.
Ben öyle. Ben öyle.
Tamam mı? Sonra bak burada iyi gene ama bak birazcık daha mesela bunları şuraya koyabilirdin. Sonra bak aşağı inelim.
Yok kardeşim.
Merdiveni normal yapsaydın daha güzel olurdu. Veyahut da şu masayı bir tık daha kısaltabilirdin. Mesela. Daha ferah olurdu evin.
Yok kardeşim.
Sen yeri boş kullanmışsın.
Senin, senin merdivenin bok gibi. Benimki daha iyi.
Sonra bu kadar. Arka bahçem bol. Evet arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Görüşmek üzere, bay bay.